Toplu yemeklerde bir kişinin besmele çekmesiyle sünnet yerine getirilmiş olur mu? Yemeğe başlarken besmele çekmek sünnettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz yemeğe başlayacağı zaman Bismillah desin. Eğer başta unutup yemek esnasında hatırlarsa Bismillahi fi evvelihi ve ahirihi desin. Yemekte besmelenin sesli çekilmesi, geriye kalanların hatırlaması bakımından önemli bir davranıştır. İmam Şafii'ye nispet edilen bir görüşe göre tıpkı selama icabet etme ve hapşırana rahmet duasında bulunmada olduğu gibi toplu yemeklerde de tek kişinin besmele çekmesi diğerlerinin yerine geçer. Ancak eftal olan herkesin ayrı ayrı besmele çekmesidir. Yemeğe başlarken Bismillah demekle sünnet yerine geleceği gibi Bismillahirrahmanirrahim demek daha faziletlidir.